Bilindiği gibi Kürtler ne istiyorsunuz sorusuna uzun bir süredir özerklik, yerinde yönetim ve öz yönetim cevabını vermektedir. Bugün bunu daha net bir şekilde ortaya koymaktadır. Kürt meselesi %90 yerel yönetimlerin sorunudur tespiti ve statüsüz bir çözümün olamayacağı gerçeği orta yerde durmaktadır. Dünya üzerinde çatışmalı süreçlerin halinde benzer yöntem ve modeller önemli oranda uygulanmış ve olumlu sonuçlar alınmıştır. Kürt meselesinden ayrı olarak yerinden yönetim bu ülke için acil bir ihtiyaçtır. Buradan bir kez daha dile getiriyoruz ki öz yönetim, yerinde yönetim ve meşru ve demokratik bir haktır. Bu temelde biz DBP'li yerel yönetimler olarak çağdaş, evrensel ve demokratik hukuk tarafından temel insan hakkı olarak kabul edilen ve parti programımızda da savunduğumuz öz yönetimin Türkiye demokrasini ileriye taşıyacağını bilerek Avrupa yerel yönetimler özerklik şartına koyulan çekincelerin kaldırılmasına, öz yönetimlerin devleti reddetmediğini bilerek, belirterek Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve hükümetini halkın öz yönetim taleplerine saygılı yaklaşmaya, tüm demokratik tepkilere rağmen sürdürülen baskıları sonlandırmaya ve evrensel hukuk kurallarına uymaya çağırıyoruz, davet ediyoruz.